Celal Şengör'ün Bilgiyle Sohbet kitabı. Bu kitap aslında temel bir bilgi kaynağı olmaktan ziyade daha çok çoklu bir bilgi kaynağı. Yani tek bir bilgiden ziyade birden fazla bilgi içeren.
Tolga, mikrofonu biraz yaklaştırır mısın rica etsem ya?
Şu an iyi mi?
Harika.
Tamam. Bu kitap dediğim gibi tek bir bilgi kaynağı olmaktan ziyade birçok farklı konuya değinerek e, bilgi vermeye amaçlayan bir kitap. Çünkü aslında temelde o kitabın bir araya gelme mantığı şu: Celal Hoca'nın e, işte belirli yıllar aralığında yayınladığı makaleleri, yazıları vesaire gibi e, işte gazete yazıları, dergi yazıları vesaire gibi şeylerden bir araya gelen bir kitap olma özelliğini taşıyor. Tabii bu bağlamda hemen Celal Şengör kim, ne yapıyor, bu insanlığı niye anlatıyoruz, bundan söz etmek istiyorum. Ee, biraz uzun sürebilir ama çok çok kısa kısa vermeye çalışacağım. Kendisi bin dokuz yüz elli beş İstanbul doğumlu. E, liseye kadar olan eğitimi Robert Koleji'nde bitiriyor. Ondan sonra Amerika'ya gidiyor. New York at Albany Üniversitesi'nde e, okuyor. Yüksek lisansını da orada yapıyor. Sonra İstanbul'a geliyor. İstanbul'da asistan olarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nde göreve başlıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında tekrar işte Albany'den doktor unvanını alıyor. seksen dörtte Londra Jeoloji Cemiyetleri Cemiyeti'ne e, Cemiyeti başkanlık e, şeyini alıyor. E, yönetimini. E, seksen dörtte TÜBİTAK Bilim Ödülünü alıyor. seksen altıda doçentliğini alıyor İstanbul e, Üniversitesi Maden Fakültesinden. seksen sekizde e, Şeref Bilimleri Doktor Üyesi e, madalyasını alıyor. E, burada şu an hangi üniversite yazdığımı okuyamıyorum ama bunu daha sonra şeyde slide eklerim. E, şey, yine yabancı bir üniversiteden. doksanda Avrupa Bilimler Akademisi'ne kabul edilen ilk Türk unvanını alıyor. doksan birde Avustralya Jeoloji Derneği Şeref Üyesi oluyor. Yine e, doksan iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Jeoloji Anabilim Dalı'nda profesörlüğünü alıyor. doksan üç yılında Türkiye Bilimler Akademisi'nin en genç kurucu üyesi seçiliyor. doksan üç yılında yine TÜBİTAK'ın Bilim Kurulu üyesi seçiliyor. doksan dört yılında Rus Bilimler Akademisi üyeliğine seçiliyor. doksan dört yılında yine aynı yılda Fransız ve Amerikan Jeoloji Dernekleri Şeref üyeliğine seçiliyor. Yine doksan dört yılında Fransız Fizik Cemiyeti ve École Normale Vakfı tarafından Ramel Madalyası kendisine veriliyor. doksan yedi yılında Fransız Bilimler Akademisi tarafından yer bilimleri dalında büyük ödül denen e, Lithold ödülü e, bu kendisine yine Celal Şengör'e veriliyor. Az kaldı. doksan sekiz yılında Collège de France'da misafir profesörlük yapıyor. doksan sekiz yılında yine Collège de France'ın özel, özel ödülünü alıyor. Çünkü orada aslında Fransa'nın tarihindeki e, bilim adamları adı altında bir ders veriyor. Bu ödül almasına o sebep oluyor. doksan dokuz yılında Londra Jeoloji Cemiyeti Bixby ödülünü, madalyasını ver, veriyor kendisine. iki bin yılında A B D Ulusal e, Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Türk oluyor. Rus Bilimler Akademisi'ne de e, Fuat Köprülü'den sonra seçilen ikinci Türk oluyor. iki bin on üç yılında da e, Leopold Leopold e, Dergisi Araştırmacıları Akademisi üyeliği, üyeliğine seçiliyor. E, şu anda da kendisi faal olarak İstanbul Teknik Üniversitesi Avrasya Yer Bilimleri Fakültesi'nin öğretim görevlerini sürdürmekte. E, yaptığı katkılara biraz şöyle bakabiliriz. Mesela Celal Şengör ne buldu diye bakabiliriz. Şerit kıtaların dağ yapısının etkisini ortaya koyuyor ve kendisi e, kendisinin isim verdiği bir şerit kıta buluyor daha sonrasında. E, devamında levha tektoniği ve Orta Asya jeolojisi hakkında çalışmalar yapıyor. Yani temelde baktığınız zaman jeolog olan bir insan ama birazdan değineceğim konulara, yani konulardan sonra aslında kendisinin çok da jeolog olmadığını e, düşünebilirsiniz. Bunları o yüzden veriyorum bu bilgileri. E, sonra devam edersek e, toplamda kendi konusunu içeren jeoloji ve tektonik hakkında altı kitap ve yüz yetmiş beş tane makalesi var. Başka konularla beraber toplam makale sayısı da bin sekiz yüz yirmi altı, yani başka meslek dallarıyla beraber yayınladığı makale sayısı. Fransa, Birleşik Krallık, Avusturya ve A B D'de misafir öğretim üyeliği var. Ee, Oxford ve Kaliforniya Teknik Üniversitesi'nde yine misafir e, profesörlük e, şeyleri var. E, veya işte hani tez jürileri vesaire falan o tarz görevleri var. Avusturya Strasbourg Üniversitesi'nde, Londra ve Paris Üniversitelerinde yine misafir profesörlüğü var. Uluslararası dergilerde birçok dergide editörlük, yani yer bilimleri ilgili birçok dergide editörlük, yayın e, kurulu üyeliği ve yardımcı editörlük gibi görevleri var. Kendisi de e, İngilizce, Fransızca, Almanca ve Türkçe iyi bilmek şartı, iyi biliyor. Bu dilleri yazabiliyor, konuşabiliyor, okuyabiliyor ve aynı zamanda Flemenkçe, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca ve Osmanlı Türkçesini de okuyabiliyor. Ee, dediğim gibi şu anda hala kendisi İstanbul Teknik Üniversitesi Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü'nde bir fiil görev yapıyor. Şimdi Celal Hoca'nın kitabından bazı bölümler vermek istiyorum ben. Çünkü bu kitapta birden fazla bölüm var ve inanılmaz e, aslında birbiri ardına takip eden bölümler olduğu gibi birbirinden kopuk bölümler de var. Çünkü dediğim gibi bunlar belirli sayıda yazının bir araya gelip toplanıp düzenlenmiş versiyonlar oluşuyor bu kitap. Öncelikle e, çok kısa bir bilim tarihiyle başlamak gerektiğini düşünüyorum. Celal Hoca burada bilimin tarihinin yaklaşımını şu şekilde anlatıyor. Diyor ki merak diyor insanda bilim için gelişen önemli duygulardan biri ve en ilk duygulardan biridir diyor. Peki diyor merakı nasıl tanımlarız diyor. Merakı aslında bir kedinin e, ip yumağına yaklaşımı gibi tanımlıyor. Çünkü hepimiz bunu yani üç aşağı beş yukarı biliyoruzdur. Bir kedinin önüne ip yumağı attığınız zaman öncelikle ondan bir korkar, geri çekilir. Sonra bakar ki ip yumağı cansızdır. Yavaş yavaş böyle patisiyle ona dokunmaya çalışır. Onun hakkında bir fikir, bir cansız bir nesne olduğuna kanaat getirdikten sonra onunla oynamaya başlar. İşte merak da insanda böyle gelişiyor diyor. İlk insanlar da diyor bu tarz bir merakın e, verdiği yetkiyle diyor çevrelerine e, böyle anlamlar yüklemeye başladılar diyor. Sonrasında diyor bunu mitolojik anlamlarla ilerleyen süreçte zamanda mitolojik anlamlarla bunu çeşitlendirdiler diyor. Fakat bunlar yetersiz kalıyordu diyor. Mesela çünkü şöyle şeyler oluyor işte Hades diyorlar, e, yerlerin ve işte denizlerin tanrısı ama işte biz Hades'e kurban verirsek, Hades'e dua edersek deprem olmaz, sel olmaz vesaire gibi düşünüyorlar. Ama bunlar yine oluyor yani bir, hani bir açıklaması yok bu olayın. İşte Zeus'a bir sürü adak alıyorlar falan ama yine bir sürü şeyler oluyor doğada. İşte yıldırımlar düşüyor falan filan. Bunlar da tutmuyor. Bu sefer tabii ilerleyen süreçte Din kitapları karşımıza çıkıyor. Dini işte açıklamalar, dünyanın nasıl yaratıldığına dair, işte insanların bu konuda nasıl e, inanışlara sahip olduğuna dair bir takım kitaplar, bir takım derlemeler çıkıyor. Burada da bir yetersizlik ve tutarsızlık olduğundan bahsediyor kendisi. Bilerek hani detayları çok vermiyorum. Hani sadece üstünkörü anlatıyorum bu konuları. E, sonrasında da işte bilimsel düşüncenin doğuşunu aslında Thales ve Anaximandros'tan e, ele alarak anlatmaya başlıyor. Bu da hani güzel bir bilgi oldu aslında bizim için. Çünkü biz Berkay'la da böyle bir etkinlik yaparken Milet Okulu'nu kurmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu düşünce dayalıydı. Thales ve Anaximandros ikilisi bizim bugün bildiğimiz kadarıyla düşünce tarihinin, yani bilim tarihinin başlangıcına start veren ikilidir. E, o bakımdan da hani güzel bir şey oldu. Aynı zamanda yine bu bölüm içerisinde eleştirinin gücüne değiniyor ve dönemlerden bahsediyor. Bilimsel dönemlerden, yani ne gibi işte Orta Çağ, işte daha öncesinde ilk çağlar, sonra işte İslami bilimler, İslam, Müslüman, Müslüman bilim adamlarının yaşadığı dönemler, sonra Rönesanslar, işte ondan sonra bu dönemler içerisindeki bilimde paradigma değişimlerinden bahsediyor. Bu bölümü böylelikle bitiriyor. Sonrasında e, tabii buradan arda arda gelen bölümlerde dediğim gibi bazı bölümleri alıyorum. Tarihsel disiplinlerin bilimselliği üzerine bir bölüm yazmış hoca. Ve bu bölümde diyor ki aslında fen bilimleri kadar sosyal bilimlerde birer bilimdir. Yani hani biz buna tamam sosyal bilimlere birer bilim diyoruz ama toplumda genel bakış açısı mesela tarihin bir bilim olmadığı veya felsefenin bir bilim olmadığı, yani temel işleyiş açısı olarak deneyle gözlemlenebilen e, kısmı açısından söylüyorum, olmadığının düşüncesini aslında yık- yıkmaya çalışıyor bu yazıyla. Çünkü <clears throat> tarihin de en az biyoloji, fizik ve e, diğer bilimler kadar bilim olduğunu söylüyor. Ve bu noktada tarih bilimi açısından, felsefe bilimi açısından gibi yaklaşımların sorgulamada çok önem kazandığını, sorgulama mantığının buralarda çok önemli e, key, keyword, key, key noktalar olduğunu, kilit noktalar olduğundan bahsediyor. Ve yine kitabın bu bölümünde Karl Popper'in bugün bizim bildiğimiz bilim tanımını kendisi onun ağzından e, söylüyor. Bu tanım ise bilimin ifadeleri gözlemle çürütebilen uğraşların tümü olduğu şeklinde oluyor. Devamına gelecek olursak, burada da tabii dedik Celal Hoca bir jeolog, yani yer bilimleriyle aslında e, ilgileniyor daha çok çünkü kendi konusu. O yüzden de <clears throat> fosiller, işte eski insan kemikleri, insan kalıntıları, hayvan kalıntıları, bitki, böcek kalıntıları, her şeyle ilgileniyor aslında baktığınız zaman. Bu da onun çok önem verdiği e, bir fosil. Bu fosili ben çok merak ediyordum. Geçmiş yıllarda Berkay'la bir yurt dışı seyahatimiz oldu benim. Orada gittiğim bir müzede buldum bu fosili. Bu sağdaki benim çektiğim kendi fotoğraf. Bu fosilin adı Archaeopteryx. Ee, bu gördüğümüz arkadaş dinozordan kuşa geçişin ilk temsilcilerinden biri. Fakat burada şöyle enteresan bir durum var. Bu fosil bulunmadan önce bilimsel bilginin gücüyle dinozorların kuş olduğu biliniyor. Yani o tarafa doğru evrimleştikleri biliniyor. Fakat arada bir tür olması gerektiğini düşünüyorlar. Böyle bir türü bulamıyorlar. Çünkü dinozorların bazıları tüylü, bazıları tüysüz. Bu tüylü dinozorlardan kuşa geçişin veya tüysüz dinozorlardan devam edişin bir ara türe ait olabileceğini düşünüyorlar. Ve ilk defa bu fosil bulunmadan önce çizimini yapıyorlar. Fosili sonra buluyorlar. İki kere Almanya'da bulunuyor farklı yerlerde. Bir kere Çin'de bulunuyor vesaire. Kitabın detayında hani o bilgileri bulacaksınız. Ama bu gördüğümüz fosil bize tamamen bilimsel bilginin gücünü kanıtlayan bir fosil oluyor. Çünkü bulunmadan önce kendisi çizilen ilk e, fosil olarak tarihe geçiyor.
Burada işte detaylarında tabii tüysüz dinozor var mı yok mu? Dinozorlar tüylü müydü, tüysüz müydü, sıcakkanlı mıydı, soğukkanlı mıydı? Bu tartışmaların tarihi e, perspektifleri, bunların hepsini veriyor. Ve işte bilimin tahmin gücünden bahsediyor. Devam edecek olursak, evet, Bilim ve Halk diye bir başlık var kitapta. Bu da benim geçen hafta yaptığım Hypathy sunumundan bir e, görsel, belki hatırlarsınız. Bilerek hani e, anımsama, anımsamanız için bu görseli koydum. Burada da şunu söylüyor aslında. Halk neden bilimi yakalayamıyor diyor. Çünkü bizim işte laboratuvarda yaptığımız, arazide yaptığımız, makale olarak yayınladığımız bütün bilimsel gözlemler, işte deneyler vesaire, bunları halk niye yakalamıyor, niye takip edemiyor, ondan bahsediyor. Ve bilim dışı yaşayışın, bilim dışı düşünme şeklinin neden var olduğundan, böyle bir düşünce şeklinin nasıl olduğundan söz ediyor. Ve eleştirici, eleştirel, akılcı eğitimin nasıl olması gerektiğinden, bu eğitimin ne olduğundan bahsediyor. Devamında cahil kalmanın verdiği özgürlükten, yani cahil olmanın insana verdiği bir özgür düşünceden bahsediyor. Bunun iyi ve kötü yanlarından, yani tırnak içerisinde iyi yanlarından bahsediyor. Sonrasında ise bilim kurullarının halkı eğitmekteki rolü ne olabilir diye sorular soruyor kendine ve bunu yanıtlamaya çalışıyor. Ben aslında kitabın bu son bölümü değil ama böyle bitirmek istedim. Çünkü çok hoşuma giden bir bölüm burası benim. Ee, benim ele aldığım son bölümde de bilim adamı olarak Atatürk'ü anlatıyor. Ee, Atatürk'ün eleştirilen, eleştirel akılcılık e, bağlamında e, gözlemsel verilere dayanarak nasıl bir düşünme tarzı, tarzı olduğunu, e, bu sürecin nasıl işlediğini e, ve bilimin işleyiş biçiminin buraya nasıl entegre edildiğini, yani Atatürk'ün bir bilim insanı olarak neler yaptığını, o sırayı, o takibi, o gözlemi, o deneyi vesaire her şeyi zaten adım adım anlatıyor. Bunları nasıl gerçekleştirdiğini ve gerçek bilgi ile ideal bilginin ne anlama geldiğini, bu ikisinin farkını, benzerliklerini ortaya koyuyor. Son olarak da bilimsel yöntemin basamaklarıyla Atatürk'ün döneminde yaptığı çalışmaların basamaklarını karşılaştırıyor ve Atatürk'ün ne kadar bilim adamı olup olmadığını tırnak içerisinde söylüyorum. Ondan bahsediyor. Tabii burada kendisinin Atatürk hakkında söylediği iki söz var. Onu almaya çalıştım ben. Birincisi diyor ki Atatürk'ün başarısının kendisiyle ilgili iki temel bileşeni vardır. Bunlardan biri dehası, ikincisi de o dehayı verimli kullanmasına izin veren yöntemidir. Bu bütün yöntemleri zaten kitabında anlatıyor. İkinci olarak da dikkat edilirse Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir demektedir. Hayatta tek hakiki mürşit ilimdir, fendir dememektedir diyor. Buradan da Atatürk'ün bilimin hakikatini tamamen bulmuş olduğunu, hakikati tamamen bulmuş olduğunu sanmasa bile ona en çok yaklaşan bir potansiyeli içeren bir kılavuz olduğunu idrak ettiğini görüyoruz diyor. Tabii son olarak hocanın bazı şöyle şeyleri de var. Ee, bu Celal Hoca mesela nasıl jeolojiye başladı, nasıl hani bu kadar tutkulu, bu kadar severek yapıyor işini, ondan bahsediyor biraz da. Diyor ki Bir Bilim Adamının Serüveni adlı kitabında bunu anlatıyor. Ben jeoloji küçük yaşta, yani Jules Verne'in Arzın Merkezine Seyahat kitabını okuduğum günden itibaren sevmeye başladım diyor. Hemen arkasından da Denizler Altında yirmi bir Fersah okuduğunu söylüyor.
Onu okuduktan sonra da kendisini o kitapta anlatılan insanlar gibi bir insan olması gerektiğini ve bilim adamlığını da böyle seçtiğini söylüyor. Tabii sonrasında da şeyden bahsediyor. Hocanın sahip olduğu bir Asperger hastalığı var. Asperger hastalığının verdiği, nasıl diyeyim, üstün zeka demeyeyim de daha fazla bilgi depolama kapasitesinden dolayı bugüne geldiğini ve buna şükran duyduğunu söylüyor. Ve tabii mesela İlber Ortaylı, Celal Şengör gibi insanların hani biliyorsunuz geçmiş yıllarda çok fazla capsleri vardı. Ben de bir capsle bitirmeyi düşündüm. Ee, işte böyle küçükken evcilik oynardık. Ben hep üniversite olurdum diye bir caps. Ya bu da çok hoşuma gitti. Ee, hoca, hocaya da yakışacağını düşündüm. Ee, bu şekilde evet arkadaşlar.